Murat 5 yaşındaki kizini kollarında tasıyarak sokakta yürürken bir seye bastı. Asagi baktı ve bir cop kutusunun yanına atilmis bir tasarımcı cantası gordu. Cantayı aldı ve bir kimlik arayarak açtı. İçinde para, kartlar ve bir kartvizit içeren bir cüzdan vardı. Kartvizitteki ismi okuduğunda dondu. Şehrin en zengin insanıydı. Her hafta basında hakkında yazılar çıkan milyarder. İstanbul'un merkezindeki binaların yarısına sahip olan kadın. Murat çantaya, sonra onu kocaman gözlerle izleyen kizina baktı ve hayatını sonsuza dek degistirecek bir karar verdi. O çantayla ne yaptı ve milyarder kadın onu gördüğünde neden aglamaya başladı? Cevap seni şaşırtacak. Bu hikayeye hazırsan, şimdi yorumlara hangi şehirden veya ülkeden izlediğini yaz. Murat Demir, 32 yaşında ve hayatı hiç kolay olmamış biriydi. Üsküdar'da küçük bir firmada elektrikçi olarak çalışıyordu, günde 10 saat çalışma ve kirayı ve yemeği zar zor karşılayan bir maaşla. Arabası yoktu, birikimi yoktu, tüm evreni olan kizi Elif dışında hiçbir şeyi yoktu. Elif 5 yaşındaydı ve dünyanın en güzel kiziydi, en azından Murat'ın gözünde. Annesi gibi kestane rengi saçları ve babası gibi mavi gözleri vardı. Çok gülüyor, daha çok konuşuyor ve Murat onu kollarında tuttuğunda dünyanın tüm dertlerini unutturuyordu. Elif'in annesi Kiz sadece 1 yaşındayken gitmişti, olmamıştı, sadece gitmişti. Bir sabah Murat uyanmış ve masada bir not bulmuştu. Artık yapamayacağını, bu hayat için yaratılmadığını, özür dilediğini yazıyordu. O zamandan beri ondan haber almamıştı. Ne telefon, ne mesaj, Elif'in doğum gününde bile. Murat, Elif'i aynı binada iki kat üstte oturan annesinin yardımıyla tek başına büyütmüştü. Annesi o isteyken kizi alıyor ve aksam geri getiriyordu. 4 yıldır böyle işleyen, Murat'ın hayatta kalmasını sağlayan basit ama işlevsel bir rutindi. O bahar gününde Murat, Elif'in anaokulunda gösteri olduğu için izin almıştı. Sahnedeki ilk performansıydı ve dünyada hiçbir şey için kaçırmazdı. Onu en sevdiği pembe elbiseyle giydirmiş, saçlarını örmüştü ve anaokuluna yayan yola çıkmıştılar çünkü otobüs tasarruf etmeyi tercih ettikleri paraya mal oluyordu. Mahallenin ana caddesinde yürürlerken Murat yumuşak bir seye bastı.
Asagi baktı ve bir cop kutusunun yanında yarım yamalak bir karton kutunun altında gizlenmiş bir deri çanta gördü. Bu tür şeyleri bilmese bile pahalı bir çantaydı. Dergilerden tanıdığı altın bir logosu vardı, Chanel. Çantayı aldı ve etrafa baktı. Sokak neredeyse boştu, sadece bir şey kaybetmiş gibi görünmeye birkaç aceli yaya. Çantayı açtı, bir kimlik veya telefon numarası aradı. İçinde bir yerde gördüğünden daha fazla para vardı. 100 liralık ve 100 euroluk banknotlar desteleri. Ayrıca banka kartları, anahtarlar, bir ruj ve küçük bir deri cüzdan vardı. Cüzdanda bir kartvizit buldu. İsmi okudu ve kalbinin durduğunu hissetti. Zeynep Yılmaz, CEO Yılmaz Holding. Murat Zeynep Yılmaz'ın kim olduğunu biliyordu. İstanbul'daki herkes biliyordu. 10 yıl önce hiçbir yerden ortaya çıkıp bir gayrimenkul imparatorluğu kuran kadınıydı. Onlarca ofis binasına, alışveriş merkezine, otele sahipti. Forbes onu 1 milyar euronun üzerinde tahmin ediyordu. Dergi kapaklarındaydı, televizyondaydı, her yerdeydi. Ve şimdi çantası varoslardan fakir bir elektrikçinin ellerindeydi. Murat birkaç saniye hareketsiz durdu, kartvizite bakarak. Beyni istemeden hesaplamaya başladı. O çantada muhtemelen on binlerce lira vardı. Bir yıllık kirayı ödeyebileceği para, Elif'e yeni kıyafetler, oyuncaklar, belki 2 yıldır söylediği deniz tatili alabileceği para. Kimse onu görmezdi, kimse bilmezdi. Parayı alıp çantayı bulduğu yere geri atabilirdi. Kim onu 4 numaralı bölgedeki bir hici arardı ki? Ama sonra onu kocaman meraklı gözleriyle izleyen Elif'e baktı. Küçük kız ne bulduğun ve neden durduğun sormuştu. Ve o anda Murat ona öğretmeye çalıştıklarının hepsini hatırladı. Dürüstlüğün paradan daha önemli olduğunu, dürüst bir insanın zengin olandan daha değerli olduğunu, kimse görmese bile her zaman doğru olanı yapmak gerektiğini. O parayı alırsa onun gözlerine nasıl bakabilirdi? Hırsızlığın kötü bir şey olduğunu ona bir daha nasıl söyleyebilirdi? Çantayı kapattı ve sırt çantasına koydu. Elif'in gösterisinden sonra iade edecekti. Ofis adresi yazılı kartviziti vardı. Oraya gidip çantayı sahibine geri verecekti. Yapılacak tek doğru şey buydu. Gösteri harikaydı. Elif sahnede diğer çocuklarla şarkı söyledi ve dans etti. Murat eski ve kırık telefonuyla her şeyi kaydetti. Tüm ebeveynler arasında en yüksek sesle alkışladı ve kızı sahneden ona el salladıgında biraz ağladı.
Dünyanın en gururlu babasıydı. Gösteriden sonra doğruca eve gitmek yerine Murat merkeze giden otobüse bindi. Elif yorgundu ve omzunda uyuyakalmıştı. O da çantayı göğsüne sıkıca basıp tutuyordu. Bir hazine gibi ya da daha çok mümkün olduğunca çabuk elden çıkarmak istediği bir yük gibi. Yılmaz Holding'in ofisi Levent'te devasa bir cam ve çelik binadaydı. Murat şehrin o bölgesine hiç gitmemişti. Basit kıyafetleri ve asınmış ayakkabılarıyla bir davetsiz misafir gibi hissediyordu. Etrafındaki insanlar takim elbiseler ve sik elbiseler giyiyor, pahalı telefonlarla konuşuyor ve bütün daireler kadar pahalı arabalar kullanıyorlardı. Hala uyuyan Elif'i kollarında taşıyarak binaya girdi ve resepsiyona yaklaştı. Oradaki kadın onu tepeden tırnağa oraya ait olmadığını açıkça söyleyen bir bakışla süzdü. Ne istediğini sordu ve Murat Bayan Yılmaz'ın çantasını bulduğunu ve iade etmek istediğini açıkladı. Resepsiyoncu şaşırmış göründü. Beklemesini istedi ve telefonu kaldırdı. Birkaç dakika sonra 20. kata çıkabileceğini söyledi. Biri onu orada karşılayacaktı. Asansör sessizce 20. kata çıktı. Murat her katta kalbinin daha hızlı attığını hissediyordu. Neden bu kadar gergin olduğunu bilmiyordu. Yanlış bir şey yapmamıştı. Tam tersi. Ama bu durumdaki bir şey onu savunmasız, acıkta hissettiriyordu. Sanki henüz yapamadığı bir şey için yargılanıyormuş gibi. Asansör kapıları açıldı ve Murat mermer doseli ve duvarlarda soyut tablolar olan lüks bir hole adım attı. Takim elbiseli bir kadın onu karşıladı ve yerden tavana pencereli ve şehrin muhteşem manzaralı büyük bir ofise götürdü. Ve orada devasa bir ahşap masanın arkasında Zeynep Yılmaz oturuyordu. Fotoğraflardan daha güzeldi. Sarı vurgulu uzun kestane rengi saçları omuzlarına dalgalar halinde düşüyordu. Gözleri yoğun, neredeyse gerçek dışı bir yeşildeydi. Sik bej bir ceket ve muhtemelen Murat'ın birkaç yıllık maaşına mal olan zarif mücevherler takıyordu. Ama Murat'ı en çok şaşırtan şey yüzündeki ifadeydi. Bir milyarderden beklediği kibirli veya üstün değildi. Yorgun görünüyordu ve üzgün, çok üzgün. Zeynep, Murat'ı içeri girerken görünce masadan kalktı. Gözleri bir an için babasının kollarında uyuyan Elif'e, sonra ona döndü. Sakin bir sesle çantasını bulan kişinin o olup olmadığını sordu. Murat başını salladı ve çantayı sırt çantasından çıkardı.
Masaya koydu ve sokakta bir çöp kutusunun yanında bulduğunu ve iade etmek istediğini söyledi. Parayı kontrol etmediğini ve hiçbir şey almadığını, her şeyin orada olması gerektiğini. Zeynep çantayı aldı ve açtı. İçindekilerini hızlıca kontrol etti. Sonra tekrar Murat'a baktı. Bir an hiçbir şey söylemedi. Sadece ona bakıyordu. Sanki onu okumaya, nasıl biri olduğunu anlamaya calisıyormuş gibi. Sonra Murat'ın beklemediği bir şey yaptı. Aglamaya başladı. Gizli bir aglayış değil, yanaklarından aşağı akan ve kusursuz makyajını bozan gerçek gözyaşları. Sandalyeye geri düştü ve elleriyle yüzünü kapattı, omuzları hıçkırıklarla sarsılıyordu. Murat orada durdu, utanmış ve kafası karışık, ne yapacağını bilmeden. Birçok tepki bekliyordu. Teşekkürler, belki bir ödül, belki ilgisizlik ama bunu değil, göz yaşlarını değil. Birkaç dakika sonra Zeynep gözlerini sildi ve ona baktı. Sahne için özür diledi. Çantanın para veya kartlar için önemli olmadığını açıkladı. Murat'ın görmediği iç cepteki şey için önemliydi. Küçük bir altın madalyon. 3 yıl önce ölen annesinden kalan son şeydi. Onu her zaman yakınında istediğinden çantasından hiç çıkarmıyordu. Çantayı kaybettiğini fark ettiğinde madalyonu da kaybettiğini sanmıştı. Ve onun için bu, annesinden kalan son parçayı kaybetmek demekti. Murat, Zeynep konuşurken sessizce dinledi. Artık televizyonda gördüğü soğuk ve mesafeli milyarder değildi. Annesini kaybetmiş ve her hatıraya tutunan bir kadın idi. Acıları ve kayıpları olan herkes gibi bir insandı. Zeynep ona çocukluğunu anlattı. Her zaman zengin olmamıştı. Bağcılar'da küçük bir dairede onu okulda tutmak için iki iş çalışan bekar bir anneyle büyümüştü. Babası o 6 yaşındayken gitmiş ve bir daha geri dönmemişti. Annesi ona başarma, bir şeyler inşa etme, asla kimseye bağlı olmama arzusunu aşılamıştı. Ve Zeynep tam olarak bunu yapmıştı. Çok çalışmış, fedakarlıklar yapamış, kariyeri her şeyin üstüne koymuştu. Şimdi milyarlarca değer biçilen bir imparatorluk kurmuştu. Ama tüm bu süreçte bir şeyler kaybetmişti. İlişkileri, arkadaşlıkları, bir aile kurma şansını kaybetmişti. 38 yaşındaydı ve yalnızdı. Kocası yoktu, çocukları yoktu, evde onu bekleyen kimse yoktu. Her şeyi satın alacak parası vardı ama en çok ihtiyaç duyduğu şeyi satın alamazdı. Murat kendini de anlatırken buldu. Giden karısı küçük bir çocukla tek başına mücadele yılları, Elif'in ihtiyaç duyduğu her şeye sahip olması için yaptığı fedakarlıklar hakkında. Faturaları nasıl ödeyeceğini düşündüğü için uyumadığı geceler hakkında.
Kizinin gülümsedigini goemenin basit sevinci hakkında ne kadar kolay konuştukları garipti. Çok farklı dünyalardandılar ama bir şekilde acıları benzerdi. İkisi de terk edilmişti. İkisi de çocukları tek başına büyütmüştü ya da bekar ebeveynler tarafından büyütülmüştü. İkisi de yalnızlığın ne demek olduğunu biliyordu, biçimleri farklı olsa da. Elif, Murat'ın kollarında uyandı ve uykulu gözlerle etrafa baktı. Zeynep'i gördü ve ona sacinin güzel olduğunu söyleyerek gülümsedi. Zeynep o karşılaşmada ilk kez güldü, yüzünü değiştiren sıcak ve içten bir kahkaha. Küçük kiza egildi ve iltifat için teşekkür etti. Adini ve kaç yaşında olduğunu sordu. Elif, çocuklara özgü bir samimiyetle ona cevap verdi. Anaokulundaki gösteri ve babasının en yüksek sesle alkışlaması hakkında anlattı. Zeynep ikisini de dinledi ve gözlerinde bir şeyler değişti. Murat adini koyamadigi ama hissettigi bir şey. Sanki görünmez bir duvar çatırdamaya başlamıştı. Gitmeden önce Zeynep, Murat'a bir ödül teklif etti. Hayatını değiştirecek bir miktar, birkaç yıllık maaşı. Ama Murat reddetti. Çantayı para için iade etmedigini söyledi. Doğru olan şey olduğu için iade etmişti ve dürüst olduğu için para almak istemiyordu. Zeynep ona uzun uzun baktı, sonra gülümsedi. Onun yıllardır kendisinden para reddetmeyen ilk insan olduğunu
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
söyledi ve bunun onun hakkında herhangi bir kelimeden daha fazla şey söyledigini, o karşılaşmadan sonra olanları kimse beklemiyordu. Ne Murat, ne Zeynep, ne de kesinlikle farklı cive evrelerinden kimse. Zeynep ertesi gün Murat'ı aramıştı. Doğru dürüst teşekkür etmek istediğini ve onu ve Elif'i aksam yemeğine davet ettiğini söyledi. Murat, başka bir nedenden çok meraktan kabul etmişti. O aksam yemeği başka aksam yemeklerine donustu. Sonra Elif ile parkta gezintilere, sonra kucuk kiz uyuduğunda ve ikisi kesintisiz konuşabildiklerinde gece geç saatlerdeki uzun telefon görüşmelerine. Garip ve olasilik disi bir ilişkiydi. Elektrikçi ve milyarder. Magazinler ogrenseydi delikiye donerdi ama ikisi de başkaları ne diyeceğini umursamıyordu. Hayatlarında ilk kez ikisi de kendilerini gerçekten anlayan birini bulmuşlardı. Zeynep unuttuğu bir dünyayı keşfediyordu. Parkta yürüyüşün basitligi, bankta yenen bir dondurmanın sevinci, mütevazi ama sevgi dolu bir evin sıcaklığı.
Murat'ın kucuk dairesine geliyor ve milyonluk cati katindan daha çok kendini evinde hissediyordu. Murat zenginligin mutlaka mutluluk anlamına gelmedigini kesfediyordu. Zeynep'in tüm milyarlarıyla onun kadar yalnız olduğunu, paranın aski aileyi veya ic huzuru satın alamayacağını ve bazen en çok olanların aslında en az olduğunu. Elif, Zeynep'e ilk andan asik olmuştu. Ona Zeynep teyze diyordu ve oyuncaklarını, cizimlerini, odasını göstermek için elinden tutup çekistiriyordu. Zeynep, yıllardır kimseye göstermediği gibi sabirle onunla oynuyordu. Ve küçük kızın gözlerinde hiç sahip olmadığı çocuğu görüyordu. 6 ay geçti. Dünyalarının kimsenin mümkün sanmayacağı şekillerde karıştığı 6 ay. Murat, Zeynep'in defalarca yardım teklif etmesine rağmen hala elektrikçi olarak çalışıyordu. Her seferinde reddetmiş, onun tanıdığı adam olarak kalmak istediğini, para tarafından degistirileymiş biri değil, söylemişti. Zeynep giderek daha sık onların evine gelmeye başlamıştı. Bazen yemek yemek için, bazen birlikte film izlemek için, bazen sadece oturup konuşmak için. 4 numaralı bölgedeki küçük daire, yasadigi soğuk kurumsal dünyadan siginagi olmuştu. Bir sonbahar akşamı Elif uyumuş ve ikisi şehrin ışıklarını seyrederek küçük balkonda otururken Zeynep Murat'a onu sevdiğini söyledi. Para için değil, çünkü onun yoktu. Status için değil, çünkü onun da yoktu. Onu milyarderi, CEO'yu, kamusal imajı değil, onu gören tek insan olduğu için seviyordu. Sadece onu annesini unutmamak için bir madalyona tutunan yalnız kadın Zeynep'i. Murat ona kendisinin de onu sevdiğini söyledi. Parayı ya da dünyanın ne dediğini umursamadigini, onu kendisi ve Elif ile birlikte istediğini, birlikte ikisinin de hiç sahip olmadığı bir şey inşa edebileceklerini, gerçek bir aile. Zeynep, Murat'ın elini tuttu ve gözlerine baktı. Hayatında ilk kez tam hissettiğini söyledi. Tüm basarinin, tüm paranın, tüm taninirligin bile veremediğini, onun ve Elif'in verdiği şeyi. Bir ev, bir aile, bir anlam. O gece İstanbul'un ışıkları altında ikisi geleceklerini planladılar. Büyük planları değil, basit şeyleri. Hafta sonları birlikte kahvaltı, Elif ile parkta piknikler, bayramlarda aile ziyaretleri, normal bir hayatın normal detayları ama onlar için dünyalara bedeldi. Murat'ın çantayı sokakta bulduğu günden bir yıl sonra bir baharda evlendiler. Zeynep'in karşılayabileceği büyük ve gösterişli bir düğün değildi.
İstanbul'un disinde birlikte aldıkları evin bahçesinde kucuk bir törendi. Sadece yakın aile ve birkaç arkadaş. Murat hayatında aldigi ilk takim elbiseyi giymişti ve Elif en sevdigi pembe elbisesiyle nedime olmuştu. Zeynep basit, beyaz bir elbise ve boynunda annesinin madalyonunu takmıştı. Bir yıl onca ofisinde agladigi aynı madalyon. Başlangıçta ilişkiye şüpheyle yaklaşan Murat'ın annesi Zeynep'in en büyük hayranı olmuştu. Oğlunu hiç bu kadar mutlu görmedigini ve tek önemli şeyin bu olduğunu söylüyordu. O zamandan 5 yıl geçti. İstanbul'un dışındaki ev şimdi hayatla dolu. Elif 10 yaşında ve iki küçük kardeşi var. Zeynep'in 3 yıl önce doğurduğu ikizler. Çocuklar bahçede koşuyor, köpekleri mutlu mutlu havlıyor ve ev, Zeynep'in çocukken duyduğu seslerle çınlıyor. Murat artık elektrikçi olarak çalışmıyor. Zeynep onu bırakması için zorladığı için değil, kendi elektrik tesisatı firmasını açtığı için. Bir calisanla kucuk basladı ve şimdi ekibinde 12 kişi var. Karisinin parasına bagimli olmadan elleriyle bir şeyler inşa ettiğinden gururlu. Firması büyüyor ve Murat artık başka bekar babaları da işe alıyor. Onlara şans veriyor, tıpkı hayatın ona şans verdiği gibi. Her yeni calisan, ailesine bakmaya calisan başka bir baba, başka bir mücadele hikayesi. Ve Murat her birini kendi deneyiminden öğrenmiş bir anlayışla karşılıyor. Elif, babasının firmasına bazen ugrar ve calisanlara elinden cikmiş kurabiyeler getirir. Herkes onu seviyor ve ona kucuk patron diyor. Murat kizinin bu kadar düşünceli büyüdüğünü görmekten gururlu. Zeynep hala Yılmaz Holding'i yönetiyor ama artık aynı soğuk ve mesafeli milyarder değil. Yetki devretmeyi, ekibine güvenmeyi, artık için her şeyi feda etmemeyi öğrendi. Aileyle aksam yemeği yemek için ofisten zamanında çıkıyor. Çocuklarla oynamak için hafta sonlarını serbest bırakıyor. Aradigini bilmedigi dengeyi buldu. Murat'ın hikayesinden esinlenerek tek ebeveynli ailelerden çocuklar için bir vakif de kurdu. Vakif, bekar annelere ve babalara çocuklarını büyütmede yardımcı oluyor. Eğitim bursları, sağlık yardımı ve ihtiyaç duyduklarında mali destek sağlıyor. Geri vermenin, Elif gibi diğer çocukların da mutlu büyüme şansına sahip olmasını sağlamanın yolu. Murat şimdi vakfın yönetim kurulunda. Toplantılara geliyor ve deneyimini anlatıyor. Tek başına çocuk büyütmenin nasıl olduğunu, bu yolculuğun zorluklarını ve sevinçlerini. Sözleri diğer bekar ebeveynleri pes etmemeye, çocukları için savaşmaya devam etmeye ilham veriyor.
Bazen çocuklar uyumus ve ev sessizlestiginde geç saatlerde Murat ve Zeynep teraslarda oturup her seyin nasil basladigini konusuyorlar. Cop kutusunun yanında bulunan canta hakkinda, Murat'ın iade etme kararı hakkinda, Zeynep'in gozyasları ve madalyon hakkinda, 6 aylık kesifler ve en beklenmedik sekilde dogan ask hakkinda. Zeynep, Murat'a sik sik hayatını kurtardigini söylüyor. Fiziksel olarak değil, ruhsal olarak. Onu tanmadan once her seye sahip olduğunu ve hiçbir seye sahip olmadigini, ona gerçek mutluluğun ne demek olduğunu gösterdigini ve cantayı iade edecek kadar dürüst olduğu için sonsuza dek minnettar olduğunu. Murat ona hayatını esit olcude kurtardigini söylüyor. Askin en beklenmedik yerlerden gelebilecegini ve hayal kırıkligına ugratsa bile insanlara inanmaya deger olduğunu gösterdigini. Birlikte hiçbirinin tek basina insa edemeyeceği bir sey insa ettiklerini. Odalarında huzurla uyuyan çocuklarına bakıp gülümsüyorlar. Elif muhtemelen yeni maceralar hayal ediyor, ikizler Ali ve Ayşe ise her zaman olduğu gibi uyurken ellerini tutusuyorlar. Bir aileler, gerçek bir aile, tek bir dürüstlük jesti üzerine kurulmuş. Zeynep bazen gece kalkar ve çocukların odasına gider, onların nefes alisini dinler, yüzlerini seyreder ve gözleri dolar. Hayatında hiç bu kadar çok sevmedigi, hiç bu kadar zengin hissetmedigi zamanlar olmadigini düşünür. Ve tüm bunlar, kocasının 6 yıl önce aldığı tek bir kararla başladı. Murat da aynı şeyi düşünür. Ya o cantayı görmezden gelseydi, ya parayı alsaydı, şimdi nerede olurdu? Muhtemelen hala aynı küçük dairede, aynı zor hayatı yaşayan, aynı yalnızlıkla boğuşan. Ama bir anlık dürüstlük her şeyi değiştirdi. O Chanel çantası hala duruyor. Yatak odasındaki dolapta tanistikleri günün hatırası olarak saklı. Elif hikayeyi ezbere biliyor ve ebeveynlerinden tekrar tekrar anlatmalarını istiyor. En sevdiği hikaye, babasının bir çanta bulduğu ve koca bir aile bulduğu hikaye. Çantanın içinde Zeynep'in annesinin madalyonunun yanında şimdi bir fotoğraf duruyor. Düğün günlerinde çekilmiş, Murat, Zeynep ve Elif evlerinin bahçesinde birlikte gülümsüyorlar. Dürüstlükten, cesaretten ve bazen en küçük jestlerin en büyük sonuçlara yol açtığına olan inançtan inşa edilmiş bir aile.
Çünkü bazen tek yapman gereken insan olmak, sana ait olmayanı iade etmek, kimse görmediginde dürüst olmak ve evrenin iyiligi ödüllendirdigine güvenmek, her zaman bekledigi sekillerde olmasa bile. Murat ve Zeynep'in hikayesi artık vakfin toplantılarında anlatılıyor. İlham verici bir örnek olarak, dürüstlüğün ve iyiligin gücünün kanıtı olarak. Her dinleyen belki de kendi hayatında benzer bir fırsat geldiginde doğru olanı yapma cesaretini buluyor. Bu Murat ve Zeynep'in hikayesiydi. Bir çanta bulan ve hayatının askini bulan bekar bir baba hakkında bir hikaye. Her şeye sahip olan ve basit bir yabancı ona gerçek zenginligin ne demek olduğunu gösterene kadar hiçbir şeye sahip olmayan bir milyarder hakkında bir hikaye. Bu hikaye kalbine dokunduysa, dinlerken bir şeyler hissettiysen lütfen bir beğeni bırak. Benim için çok şey ifade eden ve bu tür hikayeleri getirmeye devam etmeme yardımcı olan basit bir hareket. Ve bu kanalı özel bir şekilde desteklemek istersen, aşağıda süper teşekkürler seçeneği var. Bu hikayelere harcanan zamanı ve tutkuyu takdir ettiğini göstermenin bir yolu. Her hareket ne kadar küçük olursa olsun fark yaratıyor ve beni sizin için yaratmaya devam etmeye teşvik ediyor. Sonuna kadar benimle olduğun için candan teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.